Depremin yaşandığı kentlerden bir birisindeyiz. Urfa'dayız. Urfa'nın Birecik ilçesindeyiz. Urfa'da elbette ki diğer şehirlere göre, diğer kentlere göre yıkımın ve can kaybının az olduğu bir kent ama Ahmet abinin de ifade ettiği gibi keşke hiç olmasaydı. Urfa'da yirmiye yakın binanın yıkıldığı, üç yüzün üzerinde insanın yaşamını yitirdiği bilgisini aldık arkadaşlarımızdan. Bu sayıların resmi sayılar olmadığını, yıkımın ve can kaybının çok daha fazla olduğu gerçeğini hepimiz biliyoruz. Ve depremin yaşandığı bütün kentlerde yüz binlerce insanın yaşamını yitirdiği gerçeğinin de farkındayız. Her ne kadar sayılar otuz binin üzerinde kırk bine yakın olsa bile biz bu sayının çok daha fazla olduğunu, çünkü hala enkazların altında insanların olduğunu da biliyoruz. Yapılan bağışların nereye gideceğinin takipçisi olacağımızı özellikle halkımıza söylüyoruz ve söz veriyoruz. Geçmiş dönemde yaşanan depremlerde toplanan bağışların nereye gittiğini hiç kimse bilmiyor. Ama bu son depremde toplanan bağışların biz takipçisi olacağız. İnsanlar acılarını birbirine dayanışarak bir nebze de olsa hafifletmeye çalıştı. Ancak şunu ifade etmek isterim ki sadece ilk iki gün değil, hala iktidarın gidemediği, giremediği köyler var. Oralarda hala enkazların altında insanlar var. İlk günden beri şunu söyledik. Gönüllüler, H D P'liler, sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri, kendisine insanım diyen herkes depremzedelerle birlikte olmaya çalıştı. Ancak o anda, o acılarda bizlerin yanında olmayan, depremzedelerin yanında olmayan iktidar üç günden sonra ortaya çıktı ve bu sefer engellemelerle karşı karşıya kaldık.
Çok canlarımızı kaybettik. Kaybettiğimiz canlar için Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Ancak görebildiğimiz kadar bu felaketin üstünde bir de iktidarın, devletin felaketi eklendi. Eğer devletin engellemeleri olmasaydı inanın ki halkımız büyük bir dayanışma içinde birbirine sahiplenerek yaralarını sarabilirdi. Birçok cenazelerini çok rahat bir şekilde çıkarabilirdi. Ancak iki gün devletin ortada olmaması, daha sonra sivil toplum örgütlerine müdahaleleri maalesef ölümlerin fazlalaşmasına neden oldu.